Ben lamina yaptırmak istiyorum ama dişlerim de kesilmesin istiyorum. Çok güzel. Bunu hepimiz istiyoruz. Ben de istiyorum. Ben istemiyorum sizin dişlerinizi kesmeyi falan. Dişleri kesmek gibi bir arzumuz, isteğimiz yok. Size uygulayacağımız o yeni dişlerin daha güzel, daha uzun ömürlü ve daha fonksiyonel, daha temizlenebilir, daha sürdürülebilir, daha kalıcı olması için bazen o altta kalan dişlerin hafifçe düzenlenmesi gerekiyor ki bu sizin iyiliğiniz için. O dişleri biraz törpüledik diye dişleriniz artık gitti, yok oldu, bozuldu sanmayın. Çünkü üstüne koyduğumuz o lamine aslında sizin oradaki törpülediğimiz dokunun yerine koyduğumuz restorasyon. Şöyle düşünün ki alttaki dişleriniz o kadar sağlıklı ki ve onlara dokunmak istemiyoruz ki üstüne lamine yapmak istiyoruz. O zaman niye lamine yapıyoruz? Lamineyi neden yapıyoruz? Çünkü alttaki görünen dişlerden memnun değiliz. O zaman memnun olmak istiyorsak o dişlerde bazen bir takım düzeltmeler yapmak zaruridir. Ancak tabii ki özellikle dişlerin çok içe doğru olduğu, fazla görünmediği durumlarda, yani dişleri büyüteceğimiz zaman orada bol bol yer sahibi olduğumuz için biz de istemiyoruz dişleri kesmek ve böyle bir durumda da biz de seviniyoruz. Ah ne güzel, hiç dişleri kesmeyeceğiz ama güzel güzel laminalar yapacağız diye. Yani sizin dişlerinizde kesim yapmak çok hevesli olduğumuz bir şey değil. Ancak gerekiyorsa bunu yapmamıza lütfen izin verin.